Unut onu sen de.
Ağrılı hanımefendiler, dışarıdan gelen kardeşlerim, hanımefendilerle birlikte gelen değerli baylar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte bugün burada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü biz bugün bu konserle başlamak istiyoruz, kutlamak istiyoruz. Kadınlarımız, annemiz, bacımız, eşimiz, ocağımız, evimiz, her şeye bedel bu kadınlar. Dolayısıyla biz onlara borçluyuz. Hepimizi bir kadın yetiştirdi. Hepimiz bir kadının evladıyız. Hepimiz bir kadının sayesinde belki bir yerlerdeyiz. Allah sizin eksikliğinizi vermesin. İnşallah sizin desteğinizle, sizinle birlikte çok daha güzel bir Ağrı, çok daha yaşanabilir bir Ağrı'yı mutlaka ama mutlaka inşa edeceğiz. Size büyük ihtiyacım var. Sizin desteğinize büyük ihtiyacımız var. Çünkü bir ailede kadın çocuğu yetiştirir, kadın eşini yönlendirir, kadın aileyi ayakta tutar. Aile ayakta durdu mu toplum ayakta durur. Toplum ayakta durdu mu devlet ayakta durur. Devlet ayakta durduğu zaman biz o zaman çok daha mutlu olacağız. Çok daha iyi olacağız. Allah kimseyi ailesiz, toplumsuz, devletsiz bırakmasın. Kimseyi el kapılarında Suriyeli kadınlar gibi, Iraklı kadınlar gibi, Libya'daki, Afganistan'daki kadınlar gibi başka ülkeye gitmek zorunda bırakmasın. Onların durumuna düşürmesin. İnşallah sizin sayenizde biz kendi bölgemizde ayakta durarak, kendi evlatlarımızı koruyarak, kendi evlatlarımızın kötü yollara düşmemesi için mücadele edeceğiz. Biliyorum annenin yüreği çok yumuşaktır. Uyuşturucuya alışmış oğlunu kurtarmak ister, teröre bulaşmış oğlunu kurtarmak ister, iyi yolda olmayan oğlunu kurtarmak ister. Ben de sizin bir abiniz, bir kardeşiniz, bir evladınız olarak her zaman sizin yanınızdayım, sizinle beraberim. İnşallah hep birlikte, el birliğiyle biz bu şehri de güzelleştireceğiz. Tabii ki eksiklerimiz çok, tabii ki sıkıntılarımız çok. Ama sizin için büyük çabalar sarf ediyoruz. Dünyanın en ucuz ulaşımını sizlere getiriyoruz. Dünyanın en ucuz ekmeğini yiyoruz. Dünyanın en ucuz suyu Ağrı'da. Zaten emlak desem kimse ödemiyor. Su desem bir lira, o da kimseden gelmiyor pek.
Sizin için mücadele ediyoruz. İnşallah bu yıl bütün yolları da bitirerek artık Ağrı'da asfaltsız yol kalmayacak ve bu mücadeleyi de veriyorum. Tesislerimizi kurduk. Gereğini yapacağız. Ondan sonra kadın kardeşlerimize yönelik yeni çalışmalarımız var.
Fakir dili keçi gidice, fakir dili lüveke keçi gidice serçiyor. Eyvallah, ne güzel bir manzara var karşımızda. Bizi halkla buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum kendisine. Çok sağ olun. Kar Leyla Leyla. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Vurdu dile, yağmur oldu. Sizin olsun dünya malı. Duymuyorlar vay, duymuyorlar vay. Sanki Poyraz geliyor, vermiyorlar vay. Gönlümün gözü. Ey maşallah.
Küçük bir çocuk kaybolmuştur. Çocuğunu kaybeden Vavayla, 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 vayla bendiro. Sereve vişi bestiro. Ani hamrani. Ragesi gelin dalani. Velle vallahi. Oh, oh. Size bu sevdalar boşuna belalı. Ağrı eteğinde, Ağrı eteğinde, Öykü uzak dillerine, canım söyle bana nereye gider? Başım yine belalarda, sen orada ben burada. Başım yine belalarda. Bir bak.
Hey dilberi li Gülistan. Hey dilberi li Gülistan. Tilkisi bu malın bostan, Veran ezim malın xirab. Hey dilberi hemen alım, Peki teran idi kane, nefeşeki pür hane. İdi kane, nefeşeki pür hane.
Çevresini.